Bismillah derim. Yani zaman öyle ki zamanın hükmünü bilmek lazım. Kendini bilmek lazım. Şimdi öyle bir zamandayız ki Müslüman ümmet olarak yani egoistiz. Benciliz. Yani neden? Dünya esvelinlerin çoğaldığı bir dünya oldu. Emmare olan Müslümanlar esveline, yani zaten emmarenin esvelin yanı var. Otomatikman oradan besleniyor. Yani Allah ve Resulullah'ın istediği bir hayat yaşanmıyor. Yaşanmadığı zaman çocuğunu yetiştiremiyorsun. Otomatikman o sistemin içinde çocuk şey yapıyor. Zaten biz sohbetlerde ne diyoruz? Kendimiz için Allah bize hidayeti vermese yanmıştık. Yanmıştık. İslam terbiyesi almadık ki biz. İslam'a göre yetiştirilmedik ki biz. E bu sefer hidayet gelende delaleti rahat düşüyor. Sebep işte bu bozukluktan. Gerçek manada talep yok gibi kadar az. Niye? Sebep hakikatler unutuluyor. Allah hidayet veriyor, adam uçuyor. Direkt evliyaya bürünüyor. Neden? Esfelin dünyasında. Esfelin dünyasının içinde peygamberi ölçü göremiyor aleyhisselamı. Hadislerden haberi yok. Üç tane hadis, beş tane, on tane, yüz tane bilsen olmaz ki yaşamadıktan sonra. E, Kur'an'ın ahkamından uzak durduktan sonra anlamı yok. Yani alim dahi bilen Kur'an'ın yani hakikatini yaşamıyor ki artık. Hocalar yaşamıyor kardeş. Öyle bozuk zaman ondan sonra e, ne diyorlar? Sıkıştığı zaman İslam. Sıkıştığı zaman Allah'tan yardım bekleme. Tamam, Allah yardım etmiyor mu? Gene ediyor ama bir de Allah'ımızın istediği var. Sahabeler nasıl yaşadı? Peygamberimiz nasıl yaşadı? Büyüklerimiz nasıl yaşıyor? Biz de öyle yaşamaya çalışacağız ki ancak o zaman Allah'ın yardımı yirmi dört saat bizim üzerimize olsun. Ama Allah'la anlaşma yapmış gibi, pazarlık yapmış gibi yaşanma var. Dilde Müslümanlık var, kalpte yok ki. Artık nefis denen şey kimse bilmiyor. İşitmiş, yorum yapıyor. Şeytan işitilmiş, kötü. Bu kadar. Şeytan benim üzerime nasıl tasallut etmiş? Yok. Nefsim benim aklımı nasıl eline almış? Artık ben akılla bakıyorum hayata. Gönlüm benim kalbim bitik. Aslında İslam gönül işi, kalp işi. Çünkü neden? Allah Azze Celle Celaluhu ne, ne, ne buyuruyor? Dillen söyle, kalplen tasdik et. İyi de kalbinden haberin yok. Sen akla hareket ediyorsun. Yani insanlara bakıyoruz bugün öyle olmuş, öyle olmuş. İlk önce bir şey yapıyor, teraziye alıyor bu sözleri. Hmm, artık böyle olmuş Müslüman.
Müslüman böyle olmuş. Bir mürşidi bilen teraziye alıyor insan. Gözleriyle, o küçük aklıyla mürşidi inceliyorlar gidip. Mürşidi inceliyorlar. Şaka gibi. Teslimiyet yok. Teslimiyet yok. Mücadele yok. Bir düzenin, düzenin içinde, düzeni aynı düzen, o düzenden razı ama Allah'ın rızasını istiyor Müslüman. Şaka gibi değil mi? Öyle. Şimdi İslam'a uysa insan, hidayetle birlikte, ona göre yaşasa Allah onu terke sokar. Allah onun evladını ona göre yaratır. Allah onun eşini ona göre yaratır. Şimdi evlilik yaşları uzamış. Ancak hidayet gelecek, delalete girmeyecek diye bir adam Allah onu evlenmemişse ona göre bir hatun verecek. Ona göre bir çocuk yaratacak. Daha başı buradan. Ama hevayla, şehvetle evleniyorlar. O oyun çocuk tutmaz, İslam'ı aşılayamıyorsun. E bu sefer çocuğu sistem içinde büyütüyorsun. Bu çocuk perişan oluyor. Sen evde buna ne terbiye verebilirsin ki? Baskı kursan olmuyor. Sevdirmen lazım, o da olmuyor. Çünkü sen onu özgürlüğe saldın. Sistemdeki sisteme sen onu feda ettin. Hani bugün tabii şimdi kızarlar, şey yaparlar, yapacak bir şey yok ama hani normal İslam olsa kız çocuğunun okulda ne işi var? Ha şimdi cahil kalma şey var. Bana o taraftan da böyle bazı haklı yerleri var. Ama genelde İslam yaşansa gönderemezsin kardeşim. Neden? Sınıf arkadaşı tamam kız çocuk olabilir. Ama ya Yezidi çocuğuysa ya bilmem neyin çocuğuysa etkilenecek kardeşim. Etkilenecek. Çocukluk yaşıyor bunlar. Bunlar ergenlik yaşıyorlar. Yani yaşadıkları öyle şeyler var ki sen yaşadın halbuki sen bu dünyada yaşadın. Sen ama o yaşadığını unuttun. Çünkü niye? Akılla hareket ettin, gönülle etmedin ki. Gerçekten sofi olmadın ki. Gerçekten mümin olmaya talep olmadın ki. Sen ergenlik yaşadın, sen onu unuttun. Sen çocuğunu saldığın zaman bu sisteme, o çocuk sen ne anlatırsan anlat hikaye. Çünkü o çocuğa dünya lezzetli gelecek. O çocuğun nefsi var, mutmain değil ki bu çocuk korunsun. Mutmain mi bu çocuk? Değil. Bu çocuk korunamaz kardeşim. Sen iyi niyetli ol, dua et, o, o hikaye hikaye. Çünkü Allah'ın sünnetullahı var. Yani bozuk bir dünyada, bozuk bir sistem içinde Kur'an ve sünnete uymadıktan sonra sen, yaşamadıktan sonra sen, gönül ehli olmadıktan sonra sen yardım alamazsın. Sana yapılan yardımı kafire de yapıyor Allah. Bu yaratan bütün kullara yakın. Bütün kulların gıdasını, yaşamasını, e, iyi kötü, zengin fakir fark etmez. Yaratıcı zaten bu. Bu seni farklı kılmıyor ki kardeşim.
Bunu bile uyanamıyor insan. Sistemin içine sokuyor. E Allah'ın rızası hesap günü yok yok. Müslümanlar da yok kardeşim. Egoist olmuş. Başına bela gelene kadar herkes kabahatli, herkes suçlu. Bela geliyor gene kendine suç bulmuyor. Şimdi bugün depremler oluyor böyle, Müslümanlar zulüm görüyor. Bakıyorum herkes birilerini suçluyor. Psikolojiye bak. Herkes birilerini suçluyor. Veliullah olsa adam tamam suçlasın. Kur'an ve sünnetten uzaklaştığımız için ceza diyecek adam. Söyleyecek bunu. Söyleyecek, haklı. Gerçekten öyle. Haklı. Ama adam esverin, adam emmare, adam levvame aklamış kendini. Kendinde kusur aramıyor. Diyemiyor kardeşim. Bizim kaşıntımız var. Bak sabahları camilerde insan yok. Dilde herkes Müslüman öğlenliyor. Herkes Müslüman. E giden kim hoca? O maaşlı gidiyor. Maaşını kestiğimde gidiyorum bakacağım. E yok. He, yaşlanmış altmış köşeye dönmüş yetmiş ölüme gelecek koşturup geliyor. E kötü değil ama şimdi kardeşler öğlen, yani öğlen de yok da cemaat, cemaat yok daha doğrusu da her neyse <clears throat> stat gibi olması lazım. E, Sofi tayfası da gitmiyor. İhvanlar yok. Gündüzden kaynıyor. Sağda solda. Ama sabahları yok. Şimdi bu ümmetten ne olur kardeşim? İşte bu da ötekine diyor. Kafirlik yapmasanız başımıza bu gelmez. Herkes böyle. E bakıyorum aklı selim olmayan, gerçekten gönül ehli olmayanlara bakıyorum. Şekil Müslüman ama kalp değil kardeşlerim. Bak bu kapı çok büyük kapı. Bu sultanımız çok büyük sultan. Şundan istifade edemezseniz Allah için söylüyorum bu bakışlara ulaşamazsınız, bu idraklara ulaşamazsınız. Allah Azze Celle'den sonra sıkışınca Allah'ım Allah'ım, iyi de Allah Celle Celaluhu baştan söylüyor. İman et diyor. Ya imanın anlamını bilmiyor insanlar. İmanın hakikatinden çok uzak insanlar. Yani Kur'an'ın hakikati Allah'tan uzaklıktır. Ve Allah bizi önceden uyarıyor. Ailemizi korumamızı önceden söylüyor. Bu koruma nedir? Bir düşünmek lazım. Sal karını, sal çocuğunu. Ondan sonra başına musibet gelince ben masumum. Ben masumum. Ha, suçlu kim? E, çocuğum, karım. Ya da kocam, çocuğum. Yapma ya. Yani kader suçlu. Yani Allah suçlu. Açık olalım. Ben yoksa iyi istiyorum. Herkes iyi istiyor ama hangi iyi istiyor? Dünyaya dalmışız, dalmışız. Ahiretten ahiret korkusu yok. Bugün analar babalar ölüyor, cenazeye gidin bakın.
Etkilenmiyor insanlar. Hayvani sıfat akın akın büyümüş. Bir daha söylüyorum, bu sohbetlerin gerisinde bakmak lazım. Orada hepsi yazıyor niçin neden olduğu. İnsan hakikati kabullenmediği zaman Allah'a kabullenemez. Sözde Allah herkeste var. Hristiyan'da da var, Yahudi'de var. Bir daha söyleyeyim, bütün inançlarda var. Ama ne? Subhanallah değil. Kaydı böyle. Ben şimdi yaşamayayım. Ben Allah Celle Celaluhu'ya bağlanmayayım. Kur'an ve sünnete doğru beni Allah Celle çek. Niye çeksin beni ya? Sözde kabul etmiyor ki zaten. E ben tarikata gitmeyeyim. Mürşid-i Kamil'i bulmayayım. Hastaneye yatmayayım. Tedavi görmeyeyim. Sonra herkes suçlu, ben masumum. Helak olanlar içinde Müslümanlar iman edenler de gidiyor kardeşim. Sen nasıl Müslümansın? Bunu niye kabul etmişsin? Ayette var, hadislerde var. Masumluk nedir ya? E kendini tamire sokmazsan olmaz ki kardeşim. O yüzden yani musibetler bizden kaynaklı. Ama unutmayın ki bizde de nefis var. Ne yapacak? Hayır, şunlardan dolayı. Hayır, ya İslam'ı yaşayın. Kapı komşunu bilen seç kardeşim. Kime selam verirsen bil kardeşim, tanı. Allah ve Resulüne muhalefetse selam kes kardeşim. Muhabbet etme. Ticaret yapabilirsin. Mecburiyet var. Komşundur, kapısında bir şey olsa kaldırırsın yerden. Yani İslam'ı uygula ama kalbe sokmayın kardeşim. Kalbe sokmayın. Bu sistemin içine girmişsiniz. Bu sistem Allah'ın razı olduğu sistem değil. Küfür sistemi lan bu. Buradan Allah razı değil. Ama kötü sistemin içinde iyi diyelim. Baş, o da Cumhurbaşkanından dolayı. Öteki türlü sistem perişan. Kardeş yapmış milleti birbirine. Müslüman uyanık olur ya. Ne kardeşi, ne arkadaşı, ne dostu ya. E, sahabeleri tanımıyoruz ki. Neyin dostu, neyin arkadaşı, neyin komşusu ya. Ana baba çocuğu cehenneme doğru gönderiyor. Öyle yetiştiriyorlar. Sabahleyin namaza kaldıramıyor ana baba. Çekiniyor. Okula direkt nasıl kovalıyor, kaldırıyor. Ama bunu herkes yapıyor, kimse üstüne almıyor. Hep başkası, hep başkası, hep başkası. Esfelin alameti neydi? Esfelin kaynıyor. Kendi masum, kendi Allah'ın dostu. Herkes bozuk, herkes bitik. Böyle yaşıyor. Üzerine alan yok. E üzerine alamadıktan sonra kendini nasıl kınayacaksın? Bir levvame olunmuyor artık. Öyle bir zaman. Önceki sohbetlerde anlattık. Osmanlı Selçuklu nereden kıymetliydi? Mutmain çoktu. Şeyh çoktu, mürşit çoktu. Yani ilmiyle amel eden alimler çoktu, yanlar. Lavvame kaynıyordu. Mulime kaynıyordu. Esfelin azdı. Ya da güçsüzlerdi. Öyle bir zamandayız ki esfelinlerin adileri hem de dünya yöneticileri ya. Bundan daha ilerisi var mı ya? Güncel firavunlar kaynıyor.
Düşmanlığımız yok onlara. Buğz bile etmiyoruz ya. Mala bak diyoruz, geçiştiriyoruz. Bunlar Allah'ın düşmanıdır. Bunlar peygamberimin düşmanıdır aleyhisselam. Yani uyanık olan kazanır kardeşim. Allah için bu sultanın sofisi, sultanı, diğerlerinin sofisi de kendi şeyhlerine gerçekten gönül versinler. Gönül çalışmadıkça akılda esir kalırsınız kardeşler. Anladığınız kadar yaşarsınız, anlamadığınızda anlam takarsınız. Allah muhafaza etsin. Öyle her zaman söylediğimiz gibi. Mehmet'im çok dikkat et ha. Uyanık sensin, anan sensin. İlahiyata maksudu rızaka matlub ediyoruz. Ve sonra niyet ediyoruz camiye girerken. Elle net bakalım. Niyet ettim Allah rızası için itikafa, değil mi? Hadi bakalım.